Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlar kıyamet gününün hiç haberleri olmadan kendilerine ansızın gelmesini beklemekten başka bir şey yapmamaktadırlar. O gün Allah'tan korkanlar dışında dostlar bile birbirine düşman kesilecektir. O gün Allah, ey benim ayetlerime inanan ve kendilerini bana teslim etmiş olan kullarım! Bugün size korku yok ve siz üzülmeyeceksiniz. Siz ve eşleriniz neşe ve mutluluk içinde cennete girin diyecektir. Onların aralarında altın tepsiler ve kadehler dolaştırılacaktır. Orada canların çektiği, gözlerin hoşlandığı her şey olacaktır. Siz orada sürekli kalacaksınız. İşte yaptıklarınıza karşılık size miras olarak verilen cennet budur. Orada sizin için yiyeceğiniz birçok meyve vardır. Suçlulara gelince, onlar cehennem azabında sürekli olarak kalacaklardır. Azapları hiçbir şekilde hafifletilmeyecek, bu yüzden onlar orada umutlarını keseceklerdir. Biz onlara zulmetmedik. Ama onlar kendi kendilerine zulmettiler.